Bugünkü videomuzda sporda yaşanmış en komik troll anlarını izleyeceksiniz. Sporcuların birbirlerini trolledikleri anlara eminiz çok güleceksiniz. Real Madrid'li futbolcular Carlo Ancelotti'nin basın toplantısını basıyorlar. Büyük bir coşkuyla Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kutlayan Real Madrid'li futbolcuları durdurmak çok zor. Müsabaka öncesi kameralar karşısına çıkan kadın güreşçi rakibi tarafından trollenmiş. Stephen Curry topu çizgiden çıkan Buddy Hield'ı işte böyle trollemiş. İşte herkesi gülme krizine sokan o anlar. Sıradaki görüntüde Rangers taraftarı maskotun şakasına maruz kalmış. Maskotun sahte örümcek şakasına taraftar işte böyle tepki göstermiş. Brezilyalı Cesar Fernando, Cristiano Ronaldo'nun klasikleşmiş gol sevincini taklit etmiş. Aslında yedek kulübesinde oturan Ronaldo'yu bu şekilde trollemiş desek daha doğru olur. Corey Brewer, James Harden'ı kızdırmak için en iyisini yapıyor. Gelin Brewer'ın James Harden'ın sinirini bozduğu o anları yakından izleyelim. Ünlü tenisçi Fabio Fognini ATP finallerinde hakemin çorabını indiriyor. James Harden neden gözlerinizi hep topun üzerine tutmanız gerektiğini gösteriyor. James Harden resmen çocuğu hipnotize etmiş. Cristiano Ronaldo, Ole Gunnar Solskjaer'in taktik verirken yaptığı hareketlerle alay ediyor. Yaşlı bir kadın Avustralya açıkta Rafael Nadal'a orta parmağını gösteriyor. Rafael Nadal ise kadına önce şaşırmış, daha sonra da gülmüş. Sırada antrenmanda takım arkadaşı tarafından trollenen Ashley Cole var. Gelin o komik anları yakından izleyelim. Sırada korkutma şakası var. Çöp kutusunun içine giren biri bir anda ortaya çıkarak takıma zor anlar yaşatmış. LeBron James, Dwyane Wade'i trollüyor. O andan sonra ciddiyeti koruyup röportaja devam etmek oldukça zor. Hokey maçında yaşanmış komik anla videomuza düşüyoruz. Saha kenarındaki sporcu rakibinin arkasındaki kapıyı açarak onu düşürmüş. Amerikan futbolcusu muhabiri canlı yayında fena trollemiş.
Dünyanın en sinir bozucu maskotunda sıra. Tribünde bir taraftarı gözüne kestiren maskot bakın ona neler yapmış. Roger Federer'in en büyük rakiplerinden biri olan Novak Djokovic'e karşı inanılmaz bacak arası vuruşunu izleyeceksiniz.